Arkadaşlar merhaba. Bugünkü eğitim panomuzda Sosyal Güvenlik Kurumu'na verilen aylık bildirgelerdeki yapılan hataları ele alıyoruz. Neydi bu hatalar? Bildiğiniz gibi bundan önceki videomda da vardı. Onda neyi ele almıştım? Bir S G K'lı personeli süresinden sonra bildirmiştik. Daha doğrusu aylık bildirgesi, e, işe bildirimi yapılmış ama sosyal güvenlik aylık bildirgenin içine bu personel dahil edilmemişti. Büyük şirketlerde, yani çok giriş çıkışı olan firmalarda, personel girişi çıkışı olan firmalarda bu tarz hatalar maalesef yapılıyor. E, bazen e, İ K'dan gelen, yani insan kaynaklarından eksik bildiriminden, e, bazen evrak eksikliğinden girişi geç yapılıyor, e, geriye dönük yapılıyor. Bunlar e, sonuçta insan evrak eksikliğinden girişi yapılmamış. Hatalı da olsa cezasını kabul edilerek geriye dönük giriş yapılabiliyor. E, ya da unutulabiliyor. Bunun gibi şeylerden dolayı e, her zaman geç bildirim yapılabilir. Bir önceki videomuzda süresinden sonra yapılan e, sosyal güvenlik e, bildirim düzeltmesi vardı. Biliyorsunuz e, MUHTASAR ve S G K birlikte veriliyor. Biz bunlara önceki videomda da söylemiştim. E, biz normalde Gelir İdaresi Başkanlığı'na demiştik ki K D V bir, K D V iki birleştirin demiştik ama maalesef e, bu talebimiz yerine getirilmedi. K D V, MUHTASAR ile Sosyal Güvenlik Kurumu birleştirildi. E, yani şöyle söylemeye çalışıyorum. Eğer K D V bir ile K D V iki birleşseydi, e, aynı çekirdekte olan, yani bir bademle kayısıyı e, aşıladığınızda meyveyi alabilirsiniz ama bu biraz çilekle kiraz aşılaması gibi oldu. E, yani çok sıkıntılar yaşanıyor maalesef. Ama ona rağmen de birkaç yıldır bu devam ediyor. E, yanlış hatırlamıyorsam iki bin birden bu yana da e, sağlıksız da olsa yürümeye devam ediyor bu sistem. Şimdi önceki videomda e, bir personel süresinden sonra e, bildirilmişti. Biliyorsunuz MUHTASAR ve S G K'lar her devam eden ayın yirmi altısına kadar veriliyor normal işletmeler için. Ama kamu sektöründe çalışanlar için on beşinden on beşine veriliyor. Bunda süreç aynı, yapılan işlemler aynı. Sadece beyannamenin süreleri farklı. E, MUHTASAR ve S G K, buna M U H S G K olarak kısa adıyla geçiyor. M U H S G K yirmi altı her ayın yirmi, yani daha doğrusu Ocak ayı Şubat'ın yirmi altısında, Şubat ayı Mart'ın yirmi altısında hem beyan ediliyor hem ödeniyor arkadaşlar. S G K yine her zamanki olduğu gibi ay sonu ödeniyor. Önceki beyannamemizde tekrar söylüyorum. Hiç bildirimi yapılmayan bir girişi, yani önceki videomuzda girişi e, yapılmıştı ve e, yirmi altısından sonra e, düzeltme yapma gereği duymuştuk. Ona da süresinden sonra yapılan düzeltme ile ilgili bir video çekmiştik. Şimdi bugün ise kanun kodu hatalı bildirilen e, personellerin kanun numarası düzeltilmesi. Mesela altı bin yüz on bir sayılı kanunla siz bildirdiniz çünkü e, teşvik var diye e, gösteriyor sistem. Esasında teşvik var diye gösterdiğini e, şöyle ki, normalde Sosyal Güvenlik Kurumu sisteme girdiğinizde madem ki teşvik varsa bu kişinin teşviğini ben orada görmem lazım. Şimdi bugünkü göstereceğimiz örnekte de teşvik numarası Sosyal Güvenlik Kurumu'na girdiğimizde var.
Teşvikten yararlandırıyorsunuz. Bildirgeyi veriyorsunuz ama bu sefer diyor ki efendim yersiz teşvikten yararlandın. Neden? S G K ortalamasını tutturamadın. Şimdi önceki giriş ve çıkışlarla algoritma yaparak sistem neden arka planda e, bunu teyit etmiyor, e, mükelleflerine bunu sunmuyor anlamak mümkün değil. Burada ya yazılım eksikliği var ya çok önemli değil, ceza da alsak bizim işimize gelir mantığım var. İnanın çözemedik. E, maalesef bu konuda herkes muzdarip. Şöyle ki altı bin yüz on bir sayılı kanun bir örnek aldık. altı bin yüz on bir sayılı kanunla süresinde bildirilip ama süresinden sonra örneğin Aralık'ta bildiren, bildirilen bir personeli altı bin yüz on bir sayılı kanunda Ocak ayına geldiğimizde aynı personel için tekrar bildirge göndermediğini, göndermeye çalıştığınızda Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan uyarı alıyorsunuz. Diyor ki siz Aralık ayında altı bin yüz on bir sayılı kanunla yararlanmamanız gerekirken yani e, böyle bir hakkınız yokken buna yararlanmışsınız diyor. Oysa sistemden sorgulama yaptığınızda sistem izin veriyor. İlk işe girdiğinde, yani bu kişi Aralık işe girmiş, sorgulamasınız teşvik var mı diye sistem size demiş ki altı bin yüz on birden yararlanabilirsiniz. Sonra bildirgenizi vermişsiniz. Ee, hiç her şey normal, ödemesini yapmışsınız. Ocak ayının bildirgesini gelip Şubat ayında vermeye kalktığınızda diyor ki size efendim Aralık ayında altı bin yüz on bir sayılı kanundan yararlanma hakkınız yokken yararlanmışsınız. E diyorsunuz biz bunu sistemden kontrol ettik var dediniz. Anlamak mümkün değil. Ya buna da yorum yapanlarınız olacaktır mutlaka ama efendim işte bir öncekine bakıyor sonra bakıyor falan. Bu neye bakıyorsa baksın. Çünkü bir kişinin girişi varsa ortalamasını var veriyorsa o zaman vermeyeceksin sorgulama yaptığınızda. Veya siz bildirgeyi yanlış da gönderseniz arka planda doğrusunu alması gerekiyor. Yani bu arka plandaki yapay zeka olabilir, sistem olabilir. Bunu yapılması lazım ama maalesef yapılmıyor. Ee, bizler de bunu zaten normal bir muhtasar ve S G K'ya, M U H S G K'yı gönderirken insanlar bayağı efor sarf ederken bir de düzeltme yaptığınızda inanın bir iki saat işin içinden çıkamıyorsunuz ve bununla alakalı e, o önceki attığım videom çok izlenmişti. E, yani bu izlenip izlenmemesi tabii ki önemli ama buradaki insanlara fayda sunulması, burada on dakika içinde bunu öğrenmesi. Çünkü iki saat gönderemeyen arkadaşlar var. E, kaydediyorsunuz, sisteme atıyorsunuz, sürekli uyarı, bu sefer de sisteme atıyorsunuz, bekliyorsunuz, sistem onu arka planda Sosyal Güvenlik Kurumu'na gönderecek, buradaki personeli tekrar tarayacak, geri gelecek falan derken bayağı bir zaman arkadaşlar. Onun için e, bunun sistemin daha kolay olması gerekiyor ki insanlar bunu e, her zaman işte K D V bile yaparken bakıyorsun her ay bir tablo doluyor, her ay bir tablo doluyor. Yani esasında bu tablolara gerek yok. Yani desinler ki efendim muhtasarı katma değer vergisi beyannamesini biz adını değiştiriyoruz. Adı geniş beyanname değil. Geçici vergi kurumları muhtasarı kaldırın, hepsinin içine koyun, olsun bitsin. Çünkü artık bir katma değer vergisi yapmak bile kocaman bir bilanço gelir tablosu çıkartmak gibi. Çünkü bütün tabloları dolduruyoruz. Hele ki iki nolu K D V. Bundan sonraki videomda kısa zamanda onu da çekmeyi düşünüyorum. K D V iki bilen arkadaşlar bu e, sorunu yaşayan arkadaşlar e, biliyordur. Onun için. Neyse konumuza dönersek dediğimiz gibi bugünkü videomuzda ben bir tane örnek aldım. Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirilen, yani süresinden sonra e, bildirilen e, muhtasarın içindeki Bir kalemi örnek olarak aldık. Daha doğrusu Aralık ayında altı bin yüz on bir sayılı kanundan hakkımız yokken yararlanmışız. Sosyal Güvenlik Kurumu bizi uyarmış. Süresinden sonra düzeltme yapıyoruz. Bunu düzeltmediğiniz sürece de sonraki dönem beyannamenizden indirimden yararlanamazsınız. Bildirgenizi verebilirsiniz ama beş bin beş yüz on sayılı kanundan yüzde beş indirim var. Onu dahi alamazsınız. Bırakın diğer teşvikleri. Onun için önceki dönem beyannamenizi düzelteceksiniz. Ee, yani altı bin yüz on birden çıkarıp beş bin beş yüz onu da kullanamıyorsunuz süresinden sonra olduğu için. Ama aynı ay içinde olabilir arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Siz Aralık ayında e, teşvikten yersiz yararlandınız. Ama ay sonuna kadar fark ettiniz, aralığın sonuna kadar hemen düzeltebilirsiniz. Çünkü ay geçmediği için. Ay geçtikten sonra, ödeme günü gittikten sonra yeni bir aya geçince artık yüzde beşten de yararlanamıyorsunuz. Kanunsuz vermeniz gerekiyor. Yani her ne kadar kanunsuz deyince biraz yanlış algılansa da kanun madde kodunu seçmeden göndermeniz gerekiyor. Biraz sonra örnekte biz gö- göstereceğim arkadaşlar. Evet, Bayrampaşa Vergi Dairesi'ne bağlı aylık e, M U H S G K verilen bir e, beyannamemiz var. Ekranda giriş panelini e, çoğu arkadaşlarımız değil, yani yüzde yüzünüz biliyordur, öyle düşünüyorum. Şimdi burada vergi dağılımına girdik. İşte sıfır on bir nedir? E, asgari ücretle çalışan, sıfır yirmi iki avukatlar, mali müşavirler, sıfır kırk bir kiralarla ilgili. Bu da damga vergisinin, ücretlerden kesilen damga vergisiyle alakalı. Biliyorsunuz asgari ücretin tutarına kadar damga vergisinden muaf. Bu gelişigüzel hazırlanmış bir muhtasar. Bu da ödeme detayı, yani daha doğrusu şuradaki e, kırk bir ile yirmi ikinin e, ödeme detayları. Şimdi vergi boyutuna geldiğimizde de bu kısım vergi boyutu oluyor arkadaşlar. Yani buradaki çıkan dokuz yüz on nokta, bir de damga vergisi çıkacak beyanname, onu ödüyorsunuz. Gelelim esas konumuza. Biz ne dedik? Aralık ayında bir tane personelimizi biz altı bin yüz on bir sayılı kanundan vermememiz gerekirken, yani hakkımız yokken maalesef ondan vermişiz. Ama sorgulama yapılarak verilmiş. Bunu sizler de yapmış olabilirsiniz. Ne diyor Sosyal Güvenlik Kurumu? Ka- personel ortalamasını tutturamadığınız için bu yasadan yararlanamazsınız diyor. Her ne kadar o zaman teşvik verdiyse. Ama diyor şimdi Ocak ayında bir kişi alırsanız tekrar sorgulama yapın. O zaman bu haktan yararlanabilirsiniz demiş. Çünkü personel ortalamasının altına düşmüşüz. Ne yapıyoruz arkadaşlar burada? Önceki verdiğimiz beyannameyi Sosyal Güvenlik Kurumu'ndaki personeli seçiyoruz. Seçtikten sonra örneğin A kişi, onun altı bin yüz on bir sayılı kanununa ne yapıyoruz? İptal veriyoruz. Şuraya bastığınızda e, asıl, ek, iptal. Asılı bir önceki muhtasar beyanname videomda e, açıklamıştım arkadaşlar. Süresinden sonra veya süresi içerisinde bir personeli aylık bildirgeye dahil etmediyseniz, ücreti falan e, hiç önemli değil, asılı seçiyorsunuz. Ancak bu personellerde bildirgenizi bir dahil ettiğiniz süresinde verdiğiniz kanun numarası da doğru ama ücretini eksik verdiniz, mesaisini eksik girdiniz veya raporu var bildirmediniz gibi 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 bazı sebepler varsa onda da ücret artırımlarında eki giriyorsunuz. Eğer ücret azaltılmasında varsa <clears throat> onda iptali tekrar eki giriyorsunuz.
Çünkü ücrette bir eksilme oluyor. İptalde de kanun numarasını değiştirebileceğiniz gibi personel size ait değildir. Yanlışlıkla bildirmiştirsiniz. Bunu da iptal edebilirsiniz. Çünkü bazı firmalar, firma isimleri hemen hemen aynı oluyor. Mesela e, balık marketle e, balık şarküteri gibi düşünün. Yani bunun gibi böyle isimler yakın olunca bir de logolar, mogolar falan bazen karışabiliyor. Maalesef çok evrak olunca da karışabiliyor. Çok tavsiye ettiğimiz bir durum değil ama olabiliyor. Şimdi burayı anladık arkadaşlar. Şimdi bizim işimiz nedir burada? Bir personelimizi kanun numarasından yanlış verdiğimiz için ne yapıyoruz? İptal edip sonra e, bunu asıl olarak tekrar vermemiz gerekiyor. <clears throat> Personelimizi seçtik. Önce iptali seçtik. Burada tüm kanun numaralarını seçiyoruz. E, hangi kanun numarasından bildirdiysek onu seçiyoruz arkadaşlar. altı bin yüz on bir sayılı kanundan bildirmişiz, görüyorsunuz. E, burada yüzde yirmi bir avantaj vardı. E, işte otuz ay İşkur'a bağlı olursa otuz altı ay gibi. Daha doğrusu normalde yirmi dört ay İşkur'a bağlı olursa altı ay daha uzuyor. Ama bir meslek koduyla girerseniz de bir altı ay daha uzamış oluyor. otuz altı aya kadar bir uzama yapılıyor. Bunun da şartları var. Bakarsınız arkadaşlar. Bunlar e, diğerlerine, bunlar zaten S G K numaraları arkadaşlar. İşte e, iş yeri sıra numarası falan. Bunlar S G K numarası e, gibi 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 şeyler. E, evet, bunlar kalmış. Kapatmak gerekir esasında. E, evet, buraya bakıyoruz arkadaşlar. Sadece şu kısım sizi ilgilendiriyor. Şu kısım. Her ikisine de yasal süresi dışında seçmeniz gerekiyor. Ancak bunu e, bildirge verme süresi içinde yakalarsanız, örneğin bu Aralık ayıydı. yirmi altısı sondu. E, yirmi altısına kadar eğer düzeltirseniz bunu bir sıkıntı yok. O zaman süresi içinde diye seçeceksiniz ama yirmi altısını geçirdiyseniz o zaman yasal süresi dışında verilme e, seçmeniz gerekiyor. Buralar e, önceki bildirgedekinin tamamını yazıyorsunuz arkadaşlar. Bir bu kısmı süresinden sonra seçiliyorsunuz. Bir de bu kısmını e, kanun numarasını aynen yazıyorsunuz. Ne yaptık biz bunu? Diyoruz ki bunu iptal et. Hiç vermemiş gibi say. Sonra asıl olarak tekrar bunu kaydet. Biliyorsunuz burada ne demiştik? Asıl ek iptal diye. İptali seçtik. Şimdi asıl veriyoruz. Önceki iptal ettiğimiz yerine yenisini e, koymamız gerekiyor. Burada da kanun numarası yok diyoruz arkadaşlar. Eğer yirmi altısına kadar bir düzeltseydik bunu beş bin beş yüz on yüzde beş indirimi seçebilirdik. Ama kanun süresinden sonra olduğu için bir nevi devlet cezalandırıyor bizi. Diyor ki siz süresinde dikkat etmediğiniz için yanlış kanun kodundan yararlandınız. Size bu ay kanun kodu yok diyor ama bundan sonra kanun kodu bu aydan sonra yine yüzde beş yararlanmaya devam edersiniz diyor. Tekrar yukarıdaki bilgileri aynen yazıyoruz. Ya buradaki bir kanun numarasını değiş, e, yok yapıyoruz. Bir de yasal süresi dışındayı seçiyoruz. Ama yirmi altısına kadarsa biraz önce belirttiğim gibi yapıyorsak yirmi altısına kadar yapılmış oluyor. Sonra arkadaşlar diğer bilgileri dolduruyoruz.
Sonra ne yapıyoruz? Kaydediyoruz. Paket oluşturuyoruz. Ve Sosyal Güvenlik şey, Gelir İdaresi Başkanlığı'nın e-beyan sistemi üzerinden gönderiyoruz. Özel beyanı e, seçip özel beyan üzerinden de onay yapıyoruz arkadaşlar. Bunda da şöyle bir durum var. Siz onaylıya, onaya gönderiyorsunuz. Ama Sosyal Güvenlik Kurumu eğer hata almadıysanız e, ilgili şube tarafından kontrol edilecektir ibaresi çıkıyor. Birkaç gün sonra e, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun tarafından onlar eğer hata yoksa onaylanıyor. Tahakkukunu döküp ödeme yapabilirsiniz. Bazen geri dönüyor. E, yani kanun numarasını, e, gerçi kanun numarasını e, seçseniz de örneğin süresi içinde yirmi altısında yaptınız. Siz altı bin yüz on bir değil de başka kanunu seçtiniz, yolladınız. Bu sefer diyor ki hayır, bundan da yararlanmazsınız. Bu sefer tekrar başa dönüyorsunuz. Onun için süresinden sonra kanun numarasını ya da süresi içinde veriyorsanız kanun numarasını iyice bir kontrol edin arkadaşlar. Kapsama dahil mi değil mi diye. E, onaylandıktan sonra ödemesini yapıyorsunuz. Ha diyeceksiniz neden hemen onaylamıyor? Biliyorsunuz bunlar eskiden bu tarz hataları biz elle veriyorduk. Gelir İdaresi Başkanı, şey, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun üç ay içinde düzeltiyorlardı. üç ay içinde verirseniz, üç aydan sonra verirseniz dosya müfettişliğe gidiyordu. Bunu biraz kolaylaştırmışlar. Buradan gönderiyorsunuz. Arka planda memurlar bunu kontrol ediyor ve e, <clears throat> birkaç gün sonra onaylıyor. Bazen onaylamıyorlar yoğunluktan dolayı. Sosyal Güvenlik Kurumu'na ulaşabilirseniz tabii. E, ulaşmak çok zor. Hele ki Bağcılar Sosyal Güvenlik Kurumu'na ulaşma illallah yani. E, mail attığınızda da bazen yardımcı oluyorlar arkadaşlar. Yani gerekirse müdürün mailini atın ama e, öbür türlü ya da bizzat gitmeniz gerekiyor. Hele ki son güne kaldıysanız biraz efor sarf etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani aralığı düzeltecekseniz, Ocak'ta da indirim almak istiyorsanız, e, ocağın yirmi altısında siz bunu fark ettiyseniz son günlere kalıp o zaman biraz efor sarf etmeniz gerekiyor olabilir. Kısaca bu arkadaşlar. Yine bir sorununuz olursa videonun ekine e, eklersiniz. Şimdi e, anlatılacak burayla alakalı yine sorunuz olursa videonun ekine bırakırsınız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda neye ele aldık? Sosyal Güvenlik Kurumu'na verilen aylık bildirgelerdeki eksik, hatalı ve e, düzeltilmesi gereken kanun numarasını belirten bilgilendirme yaptık arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bu tarz e, videoları, bu tarz önemli videoları diğer arkadaşlarınızla, meslektaşlarınızla paylaşabilirsiniz arkadaşlar ki onların da elinin altında olsun. Bunlar biz sesli kitap diyoruz arkadaşlar. Eskiden öyle kitap çevirip okumak gibi. Zaten bizim bütün, bana eşim diyor ki siz e, ben bu roman okudum çok güzel, bir de sen oku diyor ama ben diyorum her gün roman okuyorum. Mesela bir enflasyon düzeltmesi tebliğini dört sefer okuduk. Çünkü üç sefer tebliğ taslağı oldu. Bir de tebliğ oldu. Her e, yayınlanan elli beş sayfa, yani elli beş sayfa zaten neredeyse bir roman okuyoruz. Keşke diğer kitaplara da, diğer yazarların fikirlerine de e, öğrensek, uygulasak çok iyi olur ama maalesef zaman ayıramıyoruz. Ee, İnşallah o günlerde görürüz diye düşünüyorum. Belki emeklilikte. Emeklilikte kanun okumayacağım. Ee, bütün okumadığım kitapları biriktiriyorum, notlarını alıyorum. İnşallah onları okuyacağım. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmadıysanız, bu tarz bildirimler almak istiyorsanız mutlaka abone olun ki size bu bildirimler düşsün. Hatta oradaki e, işte sesli e, uyarıyı da açarsanız e, video paylaştığımda size düşer. Bazen canlı yayında da size düşer. Yeni bir videoda buluşana kadar sağlıcakla kalın.